Yani bu dini ifsad eden, bu dini bozan üç taife vardır. Biri kötü yöneticiler, biri kötü alimler, biri de kötü abidler. Allah'ın hükümlerini iptal ederek, yerine kokuşmuş batının iğrenç kanunlarını getirerek bu insanların pak akidelerini bozdular. İnsanları şirke düşürdüler. Bunu yöneticiler yaptı. Kötü alimler gerek sünnet inkar ederek, gerek Allah'ın dinini olduğu gibi anlatmayarak insanları bozdular, ifsad ettiler. Vallahi bugün cami imamları çıksalar insanlara Allah'ın dininden bazı hakikatleri anlatsalar, şu insanlar biraz aklederler ya. Bir de üçüncü sınıf kötü abidler. Kötü abidler yani çok ibadet ehli olup ama maalesef dinimizi ifsad edenler. İşte bugün sofileri düşünün kardeşler. Sümükü şerifle, kabir azabından koruduğunu iddia ettikleri kefenlerle insanların dinden soğumalarını sağlıyorlar. Bugün insanları ateist yapan en etkin taife sofilerdir. Sofilerin anlattığı saçma sapan dinden dolayı insanlar Allah'ın dininden soğuyor. Allah'tan soğuyorlar. İbn-i Mübarek diyor ki işte bu dini üç taife ifsad etmiştir.